Şiddetli baş ağrısı, bulantı ve kusmanın eşlik etmesi, ışık ve ses hassasiyeti, baş hareketleriyle hareket etmekle ağrıların şiddetlenmesi. Her zaman migren düşündürür. Özellikle alın bölgesinde, şakak bölgesinde ve ense kısmında sıklıkla baş ağrıları olan hastalar nöroloji doktoruna başvurmalıdır. Bu bulantı kusma da eşlik edebilir ağrılara. Işık, ses, koku hassasiyeti oluşabilir. Baş hareketleriyle yürürken, merdiven çıkarken ağrıların şiddetlenmesi bize migren düşündürür. Genelde migren ağrıları tuttuğu zaman bu en az 3-4 saatten günler, haftalara kadar uzayabilen ağrılardır. Bu ağrılar tuttuğu zaman hastalar daha çok hareketsiz, sessiz, sakin bir odada istirahat edip yatmayı tercih ederler. Çünkü hareket etmek ağrıların şiddetini arttırmakta. Bir takım hastalardan değişik yakınmalar da olabilmekte. Böyle eğilirken gözüm çıkacak gibi oluyor, ağrılar gözüme vuruyor, ağrılar kulağıma vuruyor, kulakta uğultu oluyor vesaire gibi şikayetler de belirtilmekte. Ağrılar göze vurduğu zaman bulanık görmeler yapabilmekte. Puslu görme ya da mozaik görme şeklinde şikayetler de olabilmekte. Ağrılar kulağa vurduğu zaman kulakta uğultu, çınlama ve de azalma, denge bozukluğu, baş dönmesi, sersemlik hissi, dengesizlik hissi gibi şikayetlere de sebebiyet verebilmekte. Migren genetik bir hastalıktır. Bazı ailelerde daha çoktur. Beyin sapında ağrıya sebep olan çekirdekler vardır. Ağrı çekirdekleri. Bunların ağrı eşiğinin düşük olmasından kaynaklanır migren. Bir takım tetikleyici nedenlerden dolayı bu ağrı yolakları aktif olarak başın çevresinde damar genişlemesine ve ağrı modülatörlerinin salınmasına sebebiyet verir. Buradaki sinirler de hassasiyet kazandıktan sonra ve mekanizma başlar. Migren atağı tetiklenmiş olur. Neler tetikleyebilir migreni diye düşünürsek günümüzde en sık gördüğümüz şey strestir. Uykusuzluk, açlık, bunun gibi faktörler sıklıkla migreni tetiklemektedir. Bazı yiyecekler suçlanmaktadır. Çikolata bunların en başında gelmektedir. Ağır yiyecekler, yağlı yiyecekler, karbonhidratlı yiyecekler, bunlar migreni tetikleyici özellikleri olabilmektedir. Bir takım mayalı yiyecekler, alkol, sigara, bir takım kokulu peynir çeşitleri, kuru yemişler, bunlar da migreni tetikleyebilen bazı yiyeceklerdir. Bize gelen hastalara ağrıların sıklığını ve şiddetine göre hareket etmekteyiz. İlk önce tetikleyici nedenler nedir? Bir takım metabolik bozukluklar var mı? Hastalıklar var mı? Tetikleyen bir takım ilaçlar var mı? Bunları sorgulamaktayız. Buna rağmen ağrılar çok sık olabilir. Hava durumları da tetikleyici nedenler arasındadır. Lodosun, ayazın, rüzgarın olması da bazen başın çevresindeki sinirleri etkileyerek migreni tetikleyebilmektedir. Bize gelen hastaların ağrıların sıklığını ve şiddetine göre hareket etmekteyiz. Atak tedavileri ayda 1-2 ağrıları olduğu zaman ya da 2-3 ayda bir ağrı olduğu zaman sadece atak sırasında tedavi uygulamak yeterlidir. Tabii bundan daha öncesinde ağrıları neler tetikliyor, neler sıklaştırıyor bunları çözmesi gerekir hastanın. Yani uykusuzluk mu, hayat düzeni, yeme içme düzeni vesaire. Bunlara yönelik de bir sorgulama yapmaktayız. Onun dışında gerekirse beyin MR'ı, kan tahlilleri. Bunlarda da bir varsa bir vitamin eksikliği, bir tiroid bozukluğu vesaire. Bunlar da ağrıları tetikleyebilmektedir. Bunların da genel sorgulamasını, laboratuvar incelemesini yapmaktayız. Bazen her şeye rağmen ağrılar çok sıklaşabiliyor. Hayat düzeni, yeme düzeni, içme düzeni, uyku düzeni sağlansa da ağrılar çok sıklaşabiliyor. Ya da elimizde olmayan sebeplerden dolayı günlük iş yaşantısı, stres vesaire. Bunlardan kaynaklanan nedenlerden dolayı da ağrılar da çok sıklaşabiliyor. Ağrılar çok sıklaştığı zaman düzenli ilaç tedavileri öneriyoruz. Onun dışında yaptığımız bir takım girişimsel yöntemler, enjeksiyon tedavileri, botoks tedavileri de var.